Yapamadım.
Öncelikle
Yo, bir dakika, kod hazır. Ve de bağladık.
Ya
Tamam mı?
Cihan Bey, bugün hakkındaki düşünceleriniz?
Bugün bir sürü şey öğrendik. Daha doğrusu yapamayacağımızı öğrendik.
Ne öğrendin lan?
Bilemiyorum, böyle devam edecek sanırım.
Öyle bir şey yok.
Yavuz Bey, bugünün en başarılı ekibinden birisiniz.
Evet, ben <laughs> tabii biz Semih arkadaşımla beraber gayet de başarılı bir iş çıkardık.
Benim ekip arkadaşım kötüydü.
Ya yürü
<laughs>
Ya bu
git.
Bu.
arkadaş
Ben gördüm.
Bana bunu verdiniz.
Hep
arkadaşlar bana
Bana bunu verdiniz.
hep uyudu.
fokus istiyorum. Fokus istiyorum.
Fokus.
Şimdi şu arkadaşla beni aynı yere...
Ya fotoğrafımı çekmişler ya.
<laughs>
Ya şimdi bu arkadaşla beni aynı yere koydular.
2 dakika.
Cihat Usta.
2 dakika kestirdim ya.
Ben ne yapabilirim?
2 dakika kestirdik orada.
Yani ben ne yapabilirim yani bundan?
Evet.
Sabahlara kadar çalıştığımız için oluyor böyle şeyler ya.
Aha, aha.
En azından bir umut var. Biz ağırlık sensörünü başardık. Niye kameraya bir anda?
aynen bir proje olacak diyor.
Bir sana bir kameraya bakıyorum. En azından Wi-Fi'yi de halledersek.
Testerımıza gene iş düşmedi. Gerçi bugün gene test etti bir şeyler.
Yok.
Yaptım.
Bugün yaptığı bir şeyler.
Yaptı.
Helal.
Kendi işin olmasa da bir şeyler yaptı.
Evet.
Bu gidişle yakında seneye biter bunlar.
En azından bitecek gibi.
Bir alttan alırız, bir yaparız ya.
En azından.
Evet.